E bu gözü açık horluyor. İbo! İbo!
<clears throat> İçim geçmiş bir şey mi dediniz?
Aa.
Hı.
Biz de bu kadar kısa sürede nasıl terfi hak etti diyorduk. Meğer uyumayarak ediyormuş.
Yok be manyak, uyuyorum tabii ya. Deli misin oğlum sen, öyle şey olur mu? Günde mutlaka kırk beş dakika uykumu alıyorum. Çok da zor değil aslında. Her gün on dokuz saat çalışıp sınavları vermek için on iki yıllık düzenli ilişkini bitirip ondan sonra hiç görüşemediğin için anneni babanı kendine küstürüp hayattan soyutlandığın zaman insanın yapamayacağı hiçbir şey yok.
Çünkü ortada insan yok. Oğlum sen manyak mısın? Bu kadar çalışılır mı?
Çalışılır kardeşim. Eğer insanın Naime Hanım gibi sürekli seni aşağılayan ve küçümseyen bir patronu varsa ve bunun karşılığında üç kuruş maaş veriyorsa çalışılır. Ha, o terfiyi alacağım. O terfiyi alacağım, departman şefi olacağım ve o Naime Hanım'ın karşısına geçip diyeceğim ki... Ulan Naime, Naime!
Hellolar! <laughs> Ay! Çok güzel. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Maaşını ödediklerim.
Naime Hanım! Bizden size kucak dolusu sevgiler, saygılar. Nasılsınız inşallah?
Marabalarımla gereksiz samimiyete girmiyorum biliyorsun beni boş kont. Maraba, merhaba, o kadar. <laughs> Ne yiyorsunuz kız?
Ha, ofiste noodle söyledik efendim.
Noodle mu?
Hı hı.
Bu yaşına kadar fiyok makarnadan başka bir şey yemeyen İboş kot için fazla iddialı olmamış mı noodle? <laughs>
Hayır efendim, biz de Çin yemeği severiz aslında.
Ya sus be! Sus Allah aşkına, sen niye konuşuyorsun ki zaten bir kere? O ağzını aça aça. Allah'ım ya Rabbim ya. Senin anneannen salça kaynatırken sokakta benim annem kışlık wasabi kaynatıyordu. <laughs> Ya sen niye bir şey yemiyorsun kız?
Yok ben yiyorum. Ama evden sebze getirdim, diyetteyim de.
Ama fakirliğin yeni adı diyet olmuş. Ben anlamıyorum ki. He? Eğer sefer tasıyla geleydin oldu olacak. Üf, bu Leman'ın kırsallığını konuşmayacağız mı Mustafa?
Konuşacağız efendim, ne demek? Siz bir şey diyeceksiniz, biz konuşmayacağız.
Hadi.
Arkadaşlar, yemek yemek gibi böyle, böyle olayları lütfen dışarıda yapın. Ofiste yapmayın. Kokuyor.
Doğru.
Hani öğlen yemeğine çıkmamız yasaklandı ya Mustafa Bey. Ne yapalım biz?
He. Hmm, düşünüyorum. Çalışın.
Ben bunu bir döveyim.
Saçmalama. Terfi öncesi saçmalama, sakın yapma. Arkadaşlar hadi toplantı odasına geçelim. Buyurun, buyurun hadi.
Leman, sen, kız sen saçına bir şey mi yaptın?
Ay evet, evet. Ee, karşıda güzellik merkezi vardı, bakım yaptırdım. Değişiklik olsun diye de şöyle bir bob kesim yaptırdım. Nasıl olmuş?
Bok gibi olmuş. <laughs> Allah'ım ya. E, ucuz diye saçını kiloluk muzlu şampuanla yıkayan biriyle kozmetik konuşacak diyelim. Çık.
Çık.
Hadi.
Ya bu ne ya? Ofise Heidi Klum gibi gelip cansever gibi çıkıyorum.
Haydi canım, haydi. <laughs> Haydi kulum.
Ay altıma yapacağım. Öf, aşırı kırsallıktan çok modum düştü kız. Yaran bağ.
Yaranayım tabii ki efendim, hemen.
Hadi.
Efendim size bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Size böyle çıplak gözle bakamıyorum ama çevrenizden de ayrılamıyorum.
Niye lan?
Çünkü siz benim güneşimsiniz efendim.
Ya salak.
Güzellik, zarafet, nazaket, her şeyin, her şeyin güneşisiniz efendim.
Ya salak! Oh, vallahi çok iyi geldi kız. Ay burada da kayıp duruyorum.
Efendim, siz şöyle ayaklarınızı uzatın.
<laughs> Zor olacak kız.
Rah Şöyle ayaklarınızı uzatın efendim.
Ha, şöyle mi yap?
Ben çay söylemiştim, çay da gelir.
Çay ne be? Çay, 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 total gibi. <laughs>
Merhaba efendim, çayınız.
Alo? Ay, <laughs> alo mu? Kim? E, sen kimsin ya? Sen nesin? Kimsin lan?
Ee, çaycı Ozan ben efendim. Çay ocağına bugün başladım.
Öyle mi? Böyle düzgün bir fizikle neden manken değil de çaycı olduğunuzu <laughs> dinlemek isterim. Bu hikayeyi bana bir buçuk kilo et yerken hı, anlatmak ister misiniz?
Ee, yok sağ olun efendim, ben almayayım. Ee, ben çayınızı şöyle bırakayım siz. Ah şeker getirmeyi unutmuşum, hemen git.
<laughs> Çay artık şekerli. Zaten ben kıtlama severim. <laughs> Kıt kıt kıt. Ee, kıt kıt kıt. Aa bu koku. Bir dakika. Oo, parfümünüz değişik. Cüretkar bir biberiye kokusu. Kasap esintisi mi bu?
Yani terledim, onun esintisidir herhalde efendim. Yani çay ocağı biraz sıcak da <laughs> ben masalara su getireyim. <laughs>
<laughs>
Aa!
Ya!
Naime Hanım!
Ne?
Çocuk size çok fena yanık.
Ya vallahi mı lan?
Tabii ki. E, yani ben bu işe yeni başladım derken acemi aşığım diyor.
Ha?
Evet terledim derken aşkınızın ateşinden yanıyorum demek istedi bu adam.
Ya.
Ayrıca size çay getireyim derken hizmetkarınız olmak istiyorum dedi.
Çay ocağı dedi, ne de demek istedi o?
Ocakta evlenelim demek istedi.
Vallahi ben de öyle anladım ha. Gerçekten. Ay tam da tahmin ettiğim gibi olmuş. Ya. Ya ama benim gibi Kleopatra'nın yanına böyle düşük gelirli biri nasıl olacak bilmiyorum. Yani öyle bir titriyor olmalı ki herkesi titir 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 etmeli.
Evet efendim. Şimdi düşünüyorum da bugün departman şefi seçecektiniz. Tek aday da İbrahim Bey.
Ya sen ne diyorsun Mustafa? Kendi çıkarlarım için ben hak mıyım yani? Yedim gitti. Oh afiyet olsun bana. Oh çok güzel. Oh yarasın yarasın.
Oh!
Herkes gelsin.
Herkes, herkes çabuk buraya geliniz. Geç be. Geç dedim efendim.
İyi yaptım.
Hayırdır Naime Hanım, yoksa bugün departman şefimi seçeceksiniz?
Hatırlatmana gerek yok. Beynime düzenli protein aldığımdan hafıza sorunu yaşamıyorum terbiyesiz. Evet arkadaşlar, departman şefi seçeceğimiz için adaylarımız belli. Bütün aşamaları geçen İboş Kot ve Çaycı Ozan.
Çaycı Ozan mı?
Ya.
Çaycı Ozan mı?
<laughs> Ama efendim, yani benim sertifikalarım ve bütün sınavları vermişliğim var.
Çaycı Ozan'ın da Haymana Ovası gibi geniş ve verimli bir <laughs> fiziği var. <laughs> Ben departman şefi olarak prezentabl bir kişilik isterim. Dolayısıyla son aşamaya beraber gireceksiniz. Hadi bakalım.
Ama efendim ben şirketin mutfağındayım.
Ama işi mutfağından öğrenmek mühim değil mi? Yoksa istemiyor mu Ozan?
Ben isterim yani, niye istemeyeyim ki? <laughs>
Ama efendim yani bu kadar da haksız.
Tamam, Kudret tamam. Yüzdüm yüzdüm, Haymana Ovası'na geldim.
Evet.
Geçerim ben bu ovayı.
Hadi.
Şöyle yanıma ilişin. Gelin bakalım. <laughs> Ay çok eğlenceli.
Geç şöyle, geç şöyle otur. Siz de oturun. Otur.
Tamam ben söyledim.
Tamam.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, şimdi ilk etap sorumuza geçelim. Departman şefi olduğunuzda ilk icraatınız ne olacak?
Tabii ki geçmiş yılın bilançosuna ve fizibilite raporlarına bakarak şirketimizin global ekonomide söz sahibi olması için Orta Doğu pazarına açılmak.
Ozan.
Çay almak.
Helal olsun. Tebrikler. Ozan'a bir puan.
Ya, ya inanamıyorum biz e, alüminyum satıyoruz.
Çok daha yani bir fikir. Helal. İşte tam bir çapsız ve sikletsiz tepkisi. Şimdi Orta Doğu'ya açıldın. Adamlar geldi seninle toplantı yapacak. Adam toplantıda ne dedi? Çay da çay. Çay istiyorum dedi. Adam tepiniyor ortalık yerde. Baktın çay yok. Ne yapacağım? Battık. Çay mühim. Devam.
Evet, sorgusuz sualsiz Ozan'a bir puan. İbrahim'e sıfır puan.
Okyanusları geçtin, çayda boğulacaksın be kardeşim.
Hayır kardeşim, pes etmek yok. İkinci soru gelsin. Yolla patron, ikinci soruyu yolla.
Evet, çalışanım beni tanısın isterim çok. Ee, dolayısıyla benim en sevdiğim yiyecek ne? Ne?
Hah, e, önünüzde haşlanmış sebze olduğuna göre haşlanmış sebze efendim.
Aa, sebze, la et sever Naime Hanım be. Et nerede sebze? Ağzına sokar mı acaba sebze?
Çok...
Naime Hanım kırmızı et sever, çöp şiş sever, küşleme sever, bonfile sever, antrikot sever, köfte sever, sırt sever, kaburga sever.
Ya. Sus! Sus! Acı çektiğimi görmüyor musun? Konuşma! Ben e, haşlanmış sebze seviyorum, evet. Kazandım.
Ay lütfen ben getirirdim size lütfen. Buyurun benimkini de yiyin. Buyurun.
Ha, o sizin yemeğiniz miydi? Ya ben onu burada görünce ah ya puan kaybettik bak.
Olsun, olsun. Önemli değil. Önümüzde bir sürü et varken <laughs> çok iyi oldu. Yerim ben bunu. Yerim. E ben bunu yiyemem. Ya limuzine L P G taktıramam ben.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.